Beni gözlerin götürür, gözlerin aşkla, acıyla. Kuşatmışlar sesimi soluğumu, kesilmiş tuz ekmek payım. Vurgunum ve darda gözaltındayım. Dal kol keser penceremde açarsa, kuş vurulur üzerimden uçarsa. Ve hal böyle böyle yol bu yöndeyken gelir ki her gelişinde daha da içten gelir, soluk soluğa benim olursun. Amansız sarmasında kollarımın, esrik, çığlık çığlığa erir kar gibi vücudun. Nicedir kahpe ağzında bir salgın, bir deprem gibi künyemiz. Nicedir başımıza zindan dünyamız. Biz ki yarınıyız halkın, umudu, yüz akıyız, hıncı, namusu. Şafakları, ta şafakları heyecanım, kalbim dinamit kuyusu.